Abi hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte face reveal yapıyorum. Çünkü dört abonem var. Ben üç abonede veya iki abonede face reveal yapacağım demiştim. üç veya iki abone face reveal demiştim. Neyse. O zaman gelmiş. Vallahi ben buyum. Aa, bu arada rafımda da bazı Hot Wheels arabalarım var. İlgilendiğim şeyler yani. Hot Wheels koleksiyonum da var doğrusu. Ee, sonra zaten kendimi ben kendi ismimi söylemiştim galiba. Benim ismim Kayra. Vallahi işte ben böyle gözüküyorum. Neyse arkadaşlar, şey sadece kendi Renault Megane'ıma bakıyordum. Neyse, aslında YouTuber olmak bana biraz sakinlik getirdi. Güzeldi. Aa, bu arada beş abone olursak soru cevap yapacağım. Abi eğer şey olursa şimdi soru cevap yapacağım. Bu arada şimdi şey oradan tıkladım. Neyse arkadaşlar şimdi bakayım. Arkadaşlar beş abone altı abone olursak şöyle bir şey söyleyeyim. Ben face reveal yapacağım artı soru cevap yapacağız. Ve neden sesim böyle diyorsanız kediye alerjim var. Dün şey kedinin olduğu bir yere gittik işte, ondan dolayı ayvayı yedim ben. Hapşuruyordum duruyordum. Oho fazla fazla. Aa, bu arada yaz tatiline giden var mı? Varsa hayırlı olsun. Şey yapıyor. Acaba şey yapacak mıdır? Gaming. Aa, bu arada kanalımı göstereyim şimdi. Arkadaşlar kanalım Karakakra R B X Gaming. Ama sadece burayı mı gösteriyor doğrusu onu bilmiyorum. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olur musunuz? Abone olursanız sevinirim. Çünkü böylece face reveal, doğrusu face reveal yaptım artık. O geçti. Şimdi bir tane video bakıyorum. Chapter one'a oraya giderken ki Abi <laughs> neden uzattım yüzümü şimdi? Oğlum. Bu arada tatil çok sakıncalı. Hep sivrisinek sizi yiyor. Yiyorsa e, yorumlara sivrisinek bizi bir kere ısırdı veya birden fazla kere ısırdı diye yazabilirsiniz. Aa, bu arada face reveal değil, yüzümü gösterdim sadece. Ee, diğer şeylerimi de paylaşayım. Bu arada Discord hesabım. Bu arada benim bir tane Discord sunucum var. Orada arkadaşlarımla sohbet ediyorum ama isterseniz siz de gelebilirsiniz. Abone olan gelsin. O sunucunun ismi Gaming Paradise. Ben şimdi buraya yazsam yoksa şimdi şimdi ben şey yapayım. Aa, bu arada nasıl link göstereceğim ki? Ee, şimdi yüzümü gösterdiğim bu video. Sonrasında Discord sunucumu göstereceğim Opera G X'in üzerinden. Aa, bu arada sunucunun ismi tekrardan yazayım. Böylece net. Bu benim sunucumun ismi işte Gaming Paradise. İsterseniz katılabilirsiniz. Onun ben resmini bir tane şimdi Static Shift Racing oynadığımdaki bir tane arabanın fotoğrafını değiştireceğim. Orada isterseniz oyun oynayacağız. Ama bakalım meşgul olursam oynayamayabilirim. Aa, bu arada yarın galiba bir arkadaşım da şey yapacağım. Video çek çekebileceğim. Aa, bu arada tekrardan göstereyim. Discord'da şimdi şey şimdi ben bir videom demiş şimdi. Uf, neyse. Başka ilginç göstermek istedim. Bu arada kendim hakkında sadece bir şey söyleyeceğim. Sırf dört aboneyiz diye. üç abone olmamız lazımdı. Şey için. Yüzümü göstermem için. Neyse. Kendi en sevdiğim şeyleri veya onun gibi yaptığım şeyleri paylaşacağım. En sevdiğim oyun Horizon Chase Turbo, e, Roblox ve başka ne vardı? Rocket League ve ayrıca Forza Horizon beş ve dört çok iyi oluyor. Genelde onlar en sevdiğim oyunlar. Başka Başka şimdi benim en sevdiğim arabayı bilmek isterseniz ben söyleyeyim. Bir tane doksan altı model Nissan yüz seksen S X Type X. Hem zaten Hot Wheels'ı da var. Bekleyin bu. Bekleyin. Doğrusu sizi beklettiğim için çok üzgünüm. Alıp geleceğim. Şöyle. Oğlum J M C sen kimsin? Arkadaşlar geldim ve neden kulaklığım yok diye soruyorsanız takmak istemiyorum. Bazen çok rahatsız edici oluyor. Alın bu da işte zaten araba. Ayrıca benim Hot Wheels koleksiyonum da var. Ama çok fazla araba var işte. Neyse, size iyi günler, iyi haftalar, iyi tatiller diliyorum. Hadi bay bay. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. beş abone olduğumuzda kendi sevdiğim hakkım, kendi sevdiğim şeyler hakkında konuşacağım veya onun gibi. Şimdi dördüncü videomun yüklenmesini bekliyorum. Ama çok da uzun bekletmeyeyim size. Hadi arkadaşlar bay bay. Zaten like atıp abone olabilir misiniz?